Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güzel SG4 adlı haritadayız arkadaşlar. Galiba evet, dur bakayım, evet. Bugün SurvivalGames oynuyoruz gördüğünüz gibi. De ev nereden? Bina burada mı? Direkt arkadaşlar double chest'e doğru gideceğim. Arkadaşlar. İnşallah video çıkartabilirim arkadaşlar. 2 saatte video çıkartacağım diye uğraşıyorum. Bunu da size söyleyeyim. Bugün konum arkadaşlar. Video az geliyor. Video neden son dönemlerde çok geldi gibi kanalla alakalı konuşacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben az gelişeyim, sonra konuya gideceğim arkadaşlar. Şuradaki tier açayım arkadaşlar. Açık arkadaşlar, güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar Arı Dağı'nın eteğinde. Arkadaşlar bu arada premium oldu, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar double chest'leri açacağım. Aha. Şunu da toplayak arkadaşlar. Adam geliyor be. Adam geliyor. Adam gelirse göreceği de var be. Adam Allah'tan mı almış? Bunu kabul etti az önce. Yaptığı hareketten dolayı. Adam kesmeye gideceğim ben şimdi hemen. Oo kardeş. Kardeş. Arkadaşlar adam bizi nereye getiriyor? Tabii ki de başka bir yere getiriyor. Ben tabii ki de o adamı takip etmeyeceğim. İpnam buraya almış. Gideyim bakayım ben şuraya doğru. Arkadaşlar bir target atmak istemiyorum ya. Target atardım. Eksiltirdim adamları. Ama tabii ki de eksiltmek istemiyorum. Şimdi üzüldüm. Adam o kadar elektrik yakıyor. Şu şey yapayım arkadaşlar. Şu şöyle, şu bu böyle olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar konumuza başlayalım. İki kişi ölmüş zaten. Arkadaşlar şimdi bu neden video gelmiyor? Şimdi arkadaşlar video biliyorsunuz ben hafta içi bilgisayara giremiyorum. Hafta sonu az bir vaktim oluyor. Bu hafta sonu neden çok video geldi arkadaşlar? Bunu hemen size söyleyeyim çünkü tatil biliyorsunuz İstanbul'da okullar feci kar yağıyor. Hala kar yağıyor. %100 yarın tatil, çarşamba günü. Bu video salı günü çekiyorum arkadaşlar. Çarşamba tatil olursa yarın da video açacağım. Bu akşam bir tane daha video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hayırlısı arkadaşlar. Daha arkadaşım girmedi Skype'a. Saat 2. Neden acaba? Sabahleyin girdim ben. Böyle thumbnailler yaptım arkadaşlar. Küçük küçük thumbnailleri internetten alıyordum. Biliyorum, görüyorsunuz siz de. Güzel güzel thumbnailler yaptım arkadaşlar. Hadi gidelim arkadaşlar.
Bir tane diamond veya şey olsa arkadaşlar çok güzel olurdu. İnelim arkadaşlar şuraya. Evet. İyi şey, bir adam lafın üstüne gelirmiş diyorlar da demir iyi bir şeymiş o. Bunu anlayabildik. İğrenç espriden sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar video çektim GameTürk'te. Çıkmadı tabii ki de. Ay, GameTürk'te o kadar makro doluyken hiçbir şey yapamazlar. Oha, adama ne soktum lan. Kesik arkadaşlar adam. Arıdağın eteğinde vay vay uçan bir kuş arısı. Adam bize double chest'e geliyormuş. Yok pardon. Şeye geliyormuş. Da gelemez. Neden gelsin ki? Çünkü bir tane demiri var. Neyse arkadaşlar, bunu ben kendime tartışacak değilim o kadar. İnşallah deathmatch'e gelirsek arkadaşlar açacağım oyunu. Deathmatch, deathmatch, deathmatch ölüm oyunu. Arkadaşlar ben video çekerken kötü oynuyorum. Video çekmezken çok güzel oynuyorum. Anlamadım arkadaşlar. Ben bu arada Iron set olduk. Iron kılıç falan feciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ihtimal Beytullah açarsa 1 vs 1 çekerim Beytullah'la. Adam var. Yok, taşı adamın ismi zannettim ben. Direkt dalacaktım böyle. Jitter'a başlayacaktım. Çat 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 çat. Recen ile, Recen ile. Recen ile, Recen ile. Çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Gidelim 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 gidelim. Feci kar yağıyor beyler. Çarşambada tatil. Gözlerim arkadaş. Arıdan eteğinde uçan bir 5 kişi kalmış arkadaşlar. Şimdi ben ölsem bile bu videoyu atarım. Çünkü çıkmıyor arkadaşlar, çıkmıyor ya. Ya bende bir şey var, ben böyle şeyleri, hackerları böyle üstüme çekiyorum. İpne gel lan buraya. Recen iyi de. Arkadaşlar burada bot kill yapan olursa feci olur. Tabi ben yapamam da. Ben bot kill yapmam arkadaşlar. Ama arkadaşlar arkalayacağız adamı. Çünkü arkadaşlar kılıç yapmaya gidiyor adam. Sana kılıç yaptırmayacağım ben. Bunu arkadaşlar clean up açacağım ben. Feci bir kapısı var beyler.
Boş verin arkadaşlar, bırakacağım şimdi. Gitmese kadar beklesin o. Nerede lan ok? Arkadaşlar 3 kişi kaldık. Ne oldu lan adama? Adam nereye ışınlandı? Kaç kaç adam ışınlandı bir yere. Arkadaşlar bakayım şurada boz kedi falan var mı? Abi sol eskide olduğumuz için bir kişinin daha ölmesi lazım aynen. Böyle taş kılıçla alacak diye sevmiştim de. Öyle gözüküyor taş kılıçla alacak da adamın diamond kılıcı olmasaydı taş kılıçla alıyordu yani. Gerçekte de adam diamond kılıcı var beyler. Şunu adam zannettim, çekecektim oku. Arkadaşlar videonun arkasına şarkı koymayı düşünüyorum çünkü tatil o gün. Edit uğraşacak vaktim var. Arkadaşlar adam hala orada be. Gelen 1v1 atak gel. Anam gelse beyler yapmayı deneyeceğim. Okum bitmiş ya. Koysam mı acaba adama doğru? Abi adam yapma şunu, en sevmediğim şey ya.
Arkadaşlar 1 vs 1 atacağız da. Adam şu elinden oku bıraksa be. Adam ok mu bu beyler? Adam ne noobsun abicim be. Ben yaktı bize. Arkadaşlar adam kınaba geliyormuş be. Bakalım arkadaşlar kim yenecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Kazanamadık. İyi like atmayı unutmayın ve iyi seyirler. Tabi 2 saatlik videonun ardından hacker gelmedi. Adamın daima kalıcı var. Eşit değildik. Ben de 5 tane ok varken adamda 30-40 tane ok vardı. Neyse arkadaşlar, video MM karşı için like atmayı unutmayın ve bay bay.